Teyzen kocasıyla barıştı mı demiş. İnşallah barışacak ya. Harun eniştem de barışsın. Ben Harun eniştemi seviyorum. Harun eniştemi istiyorum. O daha iyi. İnşallah onunla barışır. Aleykümselam. Limon değil ya bu şey. Ee, armut armut. İnşallah düzelir teyzemle Harun eniştemin arası dediğiniz gibi arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bu arada bugün on iki Kasım benim doğum günüm. Bugün on iki Kasım'da doğmuşum bin dokuz yüz doksan bir'de. Bugün doğum günüm. Aynen bastır barıştır onları demiş. Doğru diyorsunuz. Aynen Ayhan amca ile olmasın ya. Bakalım. Sağ ol, doğum günümü kutlayan arkadaşlara teşekkür ederiz. Bugün benim doğum günüm, kelimeler büyüyor ağzımda, bildiğim bütün hayatta paramparça. Teşekkürler arkadaşlar, sağ olun. Evet, Ebru pasta aldı. İyiyim Rıdvan kanka, sen ne yapıyorsun, nasılsın, iyisin? Müsaitsen gel yayına alayım seni kanka, davet göndereyim. Dur davet göndereyim kanka, müsaitsen gel. Kanka şimdi evdeyim, sabah erken gideceğim şeye. Programa, ondan gelemem şimdi yani. Sabah altıda kalkıp gidiyoruz ya kanka ondan. Kaç yaşındasınız demişsiniz. otuz üç yaşındaydım işte, bugün otuz dört oldum. bin dokuz yüz doksan bir doğumluyum. iki bin yirmi beş Kasım, evet otuz dört yaşındayım şu an. Yaşlandık be.
Ayhan amca bitti mi ya? Ya Ayhan amcayı işte teyzem şey yapıyor şu anda işte. İnşallah Harun eniştemle barışır. Fethullah abi Happy Potter Bilal demiş. Sağ ol Fethullah abi. Doğum günümü kutladığın için teşekkür ederim. Tamam Rıdvan kanka. Aleykümselam Savaş. Hoş geldin.
İstek attım.
Tamam, istek mi attın? Ebru istek atmış arkadaşlar. Şimdi Ebru'yu da yayına alayım. Benden de bugün evlilik yıl dönümümüz diyenler var.